Şey Kudret Kara.
Kudret Kara.
Yoğun bakım dediler ama...
Hı hı, yoğun bakımda. Sol taraf.
Sol taraf.
Sol taraf, evet.
Teşekkürler. Yoğun bakım ne tarafta?
Solda.
Oğlum.
Babam nasıl anne?
Yoğun bakımda oğlum.
Durumu nasıl hemşire hanım?
Durumunda bir değişiklik yok. Doktor bey başında.
Ayrıca koskoca kız ne gelecek ki başına?
Ne bileyim ben. Her gün bir sürü olay oluyor. En iyisi haberleri dinleyelim.
Aa geldi.
Heh. Olamaz ki. Çünkü ben ona yedek anahtarı verdim.
Hı?
Eren. Ne yapayım?
Hmm.
Neyse. Anahtarın yok mu senin?
Kaybettim. Var mı diyeceğim? Neredesin sen? Meraktan öldük.
Aa, kendi adına konuş Eren.
Evet.
Ne oluyor bakayım? Bu yaştan sonra size bir de hesap mı vereceğim? Çok yorgunum. Duş alıp yatacağım. Sakın gürültü yapmayın. E hadi biz de gidip çocuklara yardım edelim.
Niçin?
Aa, sizin haberiniz yok tabii. Zeynep'in eve dönüşü kutlamak için çocuklar sürpriz bir parti hazırlıyor.
E çocuk esirgeme kurumundaki parti ne oldu?
Ben onu bilmem.
Erol Hoca ile konuştum. Müdürle görüşecekti.
Ha bak.
Tamam. Aa, Korkut beni niye arıyor ki?
Şarjım bitmişti, ver ya.
Aa.
Alo.
Yasemin.
Korkut, neredesin?
Hastanedeyim Yasemin.
Ne?
Babam. Babam kalp krizi geçirmiş.
Hangi hastane? Aa. Hemen geliyorum.
Ne olmuş? Ne hastanesi?
Ya Korkut'un babası kalp krizi geçirmiş. Yoğun bakımdaymış. Ben gidiyorum.
Ay dur biz de geliyoruz.
Hayır hayır, siz burada durun.
Biz de geliyoruz.
Zeynep'in partisini mahvetmeyelim arkadaşlar. Söylemeyin çocuklara, tamam mı? Hadi.
Ya çok üzüldüm ya. Yazık olmuş.
Korkut'un babasını da hatırlamıyorum.
Hey git.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.